Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi birinci dönem birinci yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Çalışmamızda sorular çözerken minik özetler, hatırlatıcı ve öğretici bilgileri de sizlerle paylaşacağım. Yukarıda verilen bilgilerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın arkadaşlar, olumsuz bir ifade olduğu için zaten altını çizmiş soru. Burada ulaşılamaz denildiğinde aklımızda kalan kadar okuyup aşağıda arayacağız. Avrupa'da meydana gelen bilimsel ve teknik gelişmeler makineleşmeyi de beraberinde getirmiştir. Sanayi inkılabı ilk olarak İngiltere'de ortaya çıkıp diğer Avrupa ülkelerine yayılmış, el üretimi yerine makine üretimine bırakmıştır. Burada duruyoruz. Sanayi inkılabı ile Avrupa seri üretime geçmiş midir? Evet, bakın el üretim yerine makine üretime geçmiş. O zaman bu var. Eledik. Sanayi inkılabı İngiltere, İngiltere'de başlamıştır. Bakıyoruz, İngiltere'de ortaya çıkıp demiş. Evet, Bursa'da gitti o zaman. Devam ediyoruz. Avrupa'da meydana gelen bu gelişmelere ayak uyduramayan Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin ürettikleri ürünleri sattıkları bir pazar haline dönüşmüştür. Yani İngiltere ve diğer Avrupa ülkeleri seri üretime geçtiği için üretiyorlar. Osmanlı ülkesi el emeğine dayalı olan üretimi sürdürdüğü için o ülkede daha fazla ürünü pazarlarda satma imkanı elde ediyorlar. İngiltere sanayi inkılabında en gelişmiş ülke konumuna gelmiştir. Yukarıda böyle bir şey okumadık ama teyit etmek adına Denizli'de okuyacağım. Osmanlı Devleti ekonomik olarak yaşanan gelişmelerin gerisinde kalmış. Evet, bakın Osmanlı Devleti Avrupa'nın neyi haline gelmiş? Pazar haline gelmiş. Demek ki ayak uyduramamış. Dolayısıyla bu da gitti. İngiltere'de İngiltere'nin e, sanayi inkılabında en gelişmiş ülke olduğuna bilgisine yukarıdaki paragraftan ulaşamam. <clears throat> Tabloda verilen bilgiler eşleştiğinde aşağıdakilerden hangisi dışta kalır? Bakalım. Mustafa Kemal'in eğitim öğretime başladığı şehirdir. Arkadaşlar doğduğu şehir Selanik. Nerede? Ceyhan gitti. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya, tar- Dünya tarafından tanınmasını sağlayan Birinci Dünya Savaşı cephesidir. Arkadaşlar burada Birinci Dünya Savaşı cephelerine baktığımda zaten Çanakkale var. on dokuzuncu Tümen Komutanı olarak hem dünya tarafından tanınmasını hem de Türk milleti tarafından bir lider olarak tanınmasını sağlayacak Kurtuluş Mücadelesi'nde. Mustafa Kemal'in ilk görev yeridir. Arkadaşlar Mustafa Kemal özellikle Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı olarak Şam'a görevlendirmiştir. Şam şıkkı da gitti. Geriye Sofya kaldı. Arkadaşlar Sofya Mustafa Kemal'in özellikle bin dokuz yüz on üç tarihinde ateşe militer yani askeri elçi olarak bulunduğu bir şehir olmuştur.
Yukarıda verilen bilgiden yola çıkarak boş bırakılan yere aşağıdaki fikir akımlarından hangisi yazılmalıdır? Okuyorum paragrafı tamamen. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile dünyada milliyetçilik kavramı yaygınlık kazanmıştır. Bu durum devlet çatısı altında birçok milleti yani birçok ulusu barındıran Osmanlı Devleti'ni milliyetçilik isyanlarıyla olumsuz etkilemiş. Osmanlı kendi içerisinde birlikteliği sağlamak, çıkan isyanları engelleyebilmek için çeşitli fikir akımlarını uygulamaya koymuştur. Bunlardan biri de aslında sorunun aslında cevabı buradan çıkacak. Osmanlı çatısı altında yaşayan herkesi dil, din, ırk ayrımı yapmadan eşit kabul görmeyi savunan nokta nokta fikir akımıdır. Arkadaşlar İslamcılık dinle alakalı ama sadece din yok değil mi? Dil de var burada. Batıcılık garpcılık olarak da geçer. Arkadaşlar bu da dil dinle alakalıdır. Türkçülük milliyetçilik olarak da geçer. Aksine burada dil, din, ırk ayrımı yapmaz diyor. O zaman bu da gitti. Osmanlıcılık arkadaşlar, Osmanlıcılık fikir akımı özellikle dil, din, ırk ayrımı yapmadan Osmanlı halkını Osmanlı tebaası kabul etmiştir. O zaman cevabımız Denizli çıkıyor. Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü okulların kronolojik olarak sıralaması hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yani başlayacak, devam ettirecek ve en son bittiği okulu bulacağız. Arkadaşlar öncelikle bu tabii ki bilgi sorusu. Ezber gerektiren bir soru olabilir. Ama soruları çözerken bazen bilinenden bilinmeyene de ulaşabiliriz. Şimdi arkadaşlar ilk başladığı okul mahalle mektebi. O zaman birincisi Şemsi Efendi demiş, gitti. En son okuduğu okul da Harp Akademisi'dir İstanbul'da. Yani Osmanlı Devleti'nin başkentinde bulunan Harp Akademisi'nde okumuştur. Yani birincisi mahalle mektebi, en son Harp Akademisi olacak. Arkadaşlar mahalle mektebi, Harp Akademisi var mı? Var, dursun. Mahalle mektebi, Harp Akademisi var mı? Dursun. Mahalle mektebi, Harp Akademisi. Şimdi işimiz biraz zorlaştı. Devam ediyoruz. Mahalle mektebinden sonra Şemsi Efendi Okulu'na gitti. Şemsi Efendi Okulu, Şemsi, Şemsi Efendi Okulu. O zaman bu da aynı. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Arkadaşlar Mustafa Kemal bir önceki sorularda da paragraflarda da gördük. Önce Mülkiye Rüştiyesi yani sivil ortaokula gitti. Daha sonra annesi istemese de gizli olarak askeri ortaokul sınavlarına girmişti. Yani önce Mülkiye Rüştiyesi'ne gidecek, sonra askeri rüştiyeye gidecek. O zaman Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeriye, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri. Zaten Adana gitmişti. Selanik Askeri Rüştiyesi, Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Yani önce askeriyeyi vermiş, daha sonra sivil vermiş. Tam tersi olacak. O zaman C de gitti.
Selanik Askeri Rüştiyesi, Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Arkadaşlar burada da ters vermiş. Selanik Askeri Rüştiyesi Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nden sonra gelmeli. O zaman bu da gitti. Geriye Bursa kaldı ama yine göz atmak, göz atmakta fayda var. Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi Okulu, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, sonra Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi yani Lisesi, Harp Okulu İstanbul'dadır. Harp Akademisi yine İstanbul'dadır. Dolayısıyla cevap Bursa çıkıyor. Ama dediğim gibi bilgi gerektiren bir soru mu? Evet, bilgi gerektiren bir soru. Yukarıda verilen paragrafta aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yoktur? Kuvayi Milliye Birlikleri, yani yoktur dediğinde olumsuz olduğunda aklımızda kalacak kadar paragrafı okuyup aşağıda aramamız gerekiyor. Diğer türlü paragrafın tamamını okuduğumuzda aşağı gelene kadar bir kısmı unutulabiliyor. O yüzden aklımızda kalan kadarını okuyup aşağıda arayıp tek tek götüreceğiz. Kuvayi Milliye Birlikleri kendi bölgelerini düşmana karşı koruyabilmek için <clears throat> halktan oluşturulmuş silahlı birliklerdir. Noktayı koydum, aşağıda arayacağım. İhtiyaçlarını nasıl karşıladıkları, bakın ihtiyaçlarını halktan karşılamış. Gitti mi? Gitti. Bunun cevabı demek ki sorunun içerisinde var. Neden kurulmuştur? Düşmana karşı, kendi bölgelerini düşmana karşı koruyabilmek için. O zaman Bursa'da gitti. Devam ediyorum. İhtiyaçlarını halktan karşılayan bu birlik düşmanı yavaşlatmalarına rağmen ülkeden tamamen atamamışlardır. Yani yeterli kalamamışlar ama yavaşlatmışlar. Özellikle düzenli orduya geçişte bir zaman kazanmıştır. Ama düşmanı ülkeden tamamen atabildiğini söyleyemeyiz. Bakalım hangi devletlere karşı mücadele vermiştir? Öyle bir şey okumadık. Kimin kararıyla kaldırılmıştır? Böyle bir şey okumadık. Devam ediyorum. Tek bir merkezden de yönetilmemeleri, zaman zaman hukuk dışı uygulamaları da bulunmaları sebebiyle T B M M'nin, T B M M'nin almış olduğu karar ile kaldırılmış. Yerine ne kurulmuş? Düzenli ordu. O zaman kimin kararıyla kaldırılmış? Deniz'de gitti. Arkadaşlar az önce bir hata yaptım. Düzeltiyorum. Hangi devletlere karşı mücadele vermiştir? Yukarıda mesela yok değil mi? Yani İngiltere'ye karşı mı mücadele vermiş? Özellikle Fransa'ya karşı mücadele vermiş. Ermenilere karşı mücadele vermiş. Bu bilgiyi eksik bıraktım. Ama bakın burada öyle bir bilgi söz konusu değil. O zaman yukarıdaki paragraftan bunun cevabına ulaşamayız. Cevap Ceyhan çıkıyor. Soner öğretmeni yukarıda bilgisini paylaştığı parçadan yola çıkarak Mustafa Kemal'in görev yeri neresidir? Bakın Mustafa Kemal'in görev yeridir neresidir sorusuna öğrencilerine yöneltmiş. Öğrencilerin bazılarına verdiği cevaplar aşağıda verilmiş. Bakalım Soner Hoca neyden bahsetmiş? Yani ben.
Soner öğretmen İnkılap Tarihi dersinde Mustafa Kemal'in görev aldığı yerler konusunu işlemektedir. Dersini işlerken şu bilgileri öğrencilerine aktarmıştır. Aslında sorunun cevabı buradan çıkacak. Görev aldığı bu yere gönüllü asker olarak katılmıştır. İtalya'ya karşı, burası önemli, halkı örgütleyen Mustafa Kemal özellikle Derne ve Tobruk'ta önemli başarılara imza atmış. Derne, Tobruk önemli. Sömürgeciliğe karşı ilk mücadelesini de vermiştir. Arkadaşlar Derne diyor, Tobruk diyor, İtalya'ya karşı diyor. Şimdi şıklara bakacağız. Sude Trablusgarp demiş. Arkadaşlar Derne, Tobruk buradaki bir şehirler mi? Evet, Trablusgarp'taki bir şehirler. Ama diğerlerine de bakacağım sağlama olarak. Sare Çanakkale. Çanakkale Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden. Serpil Kafkas. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden, Doğu cephelerinden. Çınar Sofya. Sofya'da bir önceki sayfalarda anlatmıştık. bin dokuz yüz on üç tarihinde Mustafa Kemal'in ateşe militer olarak bulunduğu şehirdir. O zaman doğru cevabı kim vermiş oluyor? Tabii ki de Sude vermiş oluyor. O zaman cevap Bursa çıkıyor. Bir sonraki soruya geçiyorum. Birinci Dünya Savaşı blokları devletler arası yaşanan çıkar çatışmaları çerçevesinde şekillenmiştir. İtilaf bloğu ve ittifak blokları düşünüldüğünde aşağıda verilen devletlerden hangisi ittifak bloğunda iken kendisine vaat edilen Batı Anadolu toprakları sebebiyle nereye geçmiş? İtilaf bloğuna geçmiş. Arkadaşlar ittifak bloğunun başını çeken devletler Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'dur. Bunların saf değiştirme gibi bir şansı yok. Adana ve Bursa gitti. Bulgaristan Birinci Dünya Savaşı'na sonradan katılan devletlerdendir. İtalya özellikle Batı Anadolu'nun yani İzmir ve çevresinin kendisine vaat edilmesi sebebiyle önce ittifaktayken sonra itilaf bloğuna geçen devlettir. Dolayısıyla cevabımız Denizli çıkıyor. Yukarıda verilen bilgileri Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri ile eşleştirdiğimizde hangi seçenek dışta kalır? Evet, güzel bir soru. Genelde L G S'de bu tarz sorular çıkıyor. Aman dikkat. Aslında çok kolay ama dikkatli çözmekte fayda görüyorum. Mustafa Kemal çocukluğunun geçtiği Selanik şehrinde çarşı iznine çıkan subaylardan etkilenerek asker olabilmeyi hayal etmiştir. Bu hedefine ulaşabilmek için annesinin karşı çıkmasına rağmen gizlice girdiği askeri sınavı kazanarak Selanik Askeri Rüştiyesi'nde bu hedefinde ilk adımını atmıştır. Yani annesi karşı çıkıyor ama Mustafa Kemal pes etmiyor. Kararlı bir şekilde, gizli bir şekilde askeri sınavlara girip bu okulu kazanıyor ve bu okula kaydoluyor. Bu da Mustafa Kemal'in kararlılığını gösteriyor. O zaman Birincisini şuraya yazıp bunu eleyebiliriz. İkiye bakalım. Suriye cephesinden İstanbul'a dönen Mustafa Kemal, Boğaz'a demirlemiş, demirlemiş düşman gemilerini görüp üzülen Cevat Abbas, Abbas'a üzülme Cevat, geldikleri gibi giderler demiştir. Nitekim burası önemli. Kurtuluş Savaşı ile de bu gerçekleşmiş. Yani Mustafa Kemal bir şeyi söylemiş, tahmin etmiş, öngörmüş. Sonrasında bu gerçekleşmiştir. O zaman bu da ne olur? İleri görüşlülük olur. O zaman buraya da iki yazdım. Bunu da eledim. Eşleştirdim çünkü. Mustafa Kemal çeşitli eserlere imza atmış. Bunlardan bazıları geometri. Neyle alakalı? Matematik. Medeni bilgileri yazmış. Toplumsal. Nutuk eserini yazmış. Siyasi. Cumalı Ordugahı'nı yazmış. Hangi alanla ilgili? Askeri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok alanda ne yapmış? Çalışma yapmış ve bu çalışmalarla ilgili eserler vücuda getirmiş. Bu da onun çok yönlülüğünü gösterir. Yani şuraya üç yazdığımızda, üçü de buraya yazdığımızda bu da eşleşti. Geriye teşkilatçılığı kaldı. Diyeceksiniz ki hocam teşkilatçı ne olabilirdi şıklarda teşkilatçılığı eleyebilmemiz için? Arkadaşlar Mustafa Kemal'in teşkilatçılık kişiliği özelliği var mıdır? Kişilik özelliği evet vardır. Ama paragraftan yola çıktığımız için buna ulaşamadık. Cevap budur. Teşkilatçı diyebilmemiz için bir şeyi kurması lazım. O yüzden cevap Ceyhan çıkıyor. Diğer soruya geçtik. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerindendir? Arkadaşlar bakalım bilgiye. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına neden olan sebepler üç ana başlıkta toplanmaktadır. Bu başlıklar genel, özel ve görünen. Arkadaşlar bu biraz bilgi sorusu ama işin püf noktası şu. Bir sebebe özel diyebilmemiz için iki devlet arasındaki, üç devlet arasındaki münasebet olması lazım. Yani yani kesin değil mi ama yüzde doksan, yüzde doksan beş iki devlet ismi vermesi gerekiyor. Genel sebeplerde ise devlet isimleri genelde kullanılmaz. Görünen sebep ise zaten belli. Birinci Dünya Savaşı'nın kıvılcımını başlatan, o olayı alevlendiren olay Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliaht'ının bir Saraybosna gezisi sırasında Sırplı öğrenci tarafından bir suikast sonucunda öldürülmesi. Şimdi bize neyi soruyor? Özel sebep soruyor. Özel sebepte ne arayacağız? Devletler arası münasebetlere bakacağız. Yani devlet isimleri olacak. Fransa ile Almanya arasındaki Alsas ve Lorraine sorunu. Arkadaşlar Alsas ve Lorraine sorunu bin sekiz yüz yetmiş bir tarihinde Sedan Savaşı'yla özellikle Almanya bu savaşı kazandı ve Fransa'dan kömür yataklarıyla ünlü, kömür madeniyle zengin bu bölgeyi ele geçirmiştir. Fransa ne yapıyor? Bu bölgeyi Almanya'dan almak istiyor daha sonrasından. Dolayısıyla iki devlet arası ve münasebet varsa o zaman bu özel sebeptir. Tik koydum. O zaman bir var. Bir olmayan şık eledim. İki. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtının bir gezi sırasında öldürülmesi. Arkadaşlar bu işte Birinci Dünya Savaşı'nın görünen sebebidir. O zaman bu var mı? Özel sebep midir? Hayır. O zaman iki olan şıkları eledim. iki olan şıkkı eledim. Geriye ne kaldı? bir kaldı. Yine üçe bakalım. <clears throat> Devletler arası silahlanma yarışı. Arkadaşlar burada bir devlet ismi var mı? Hayır. Devletler arası silahlanma yarışı diyorsa arkadaşlar bu özel sebep değil, genel sebeptir. Şöyle okumuzu buraya verelim. Yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda ulaşılabilecek genel yargı aşağıdakilerden hangisidir? Bilgiye bakalım. Bir tarafta Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım, bir tarafta babası Ali Rıza Bey. Ali Rıza Bey, oğlumuz Mustafa'nın geleneksel eğitim veren mahalle mektebinde okula başlaması en münasibidir demiş. Bakalım baba ne söylemiş? Hatun, benim bu konudaki fikrim daha çağdaş, batı tarzı eğitim veren Şemsi Efendi okulunda başlaması daha münasiptir. Arkadaşlar buradaki bilgi de benim hemen aklımda şu belirdi. Yani Osmanlı Devleti'nde bir eğitim öğretim birliği yoktur. Çünkü bir tarafta geleneksel eğitim veren ne varmış? Mahalle mektebi varmış. Diğer tarafta batı tarzı eğitim veren Şemsi Efendi okulu varmış. Buradan benim çıkarabileceğim aslında genel yargı budur. Bakalım şıklarda böyle bir şey geçiyor mu? Mustafa Kemal okul hayatına Şemsi Efendi okulunda başlamıştır. Paragraftan yola çıkarak dediği için burada onu belirtmemiş. Osmanlı'da eğitim birliği bulunmamaktadır. Bakın az önce söylediğim ifadeyi kullanmıştık. O zaman cevap Bursa çıkıyor ama C ve D'ye yine de bir bakalım. Mustafa Kemal başlayacağı okula kendisi karar vermiştir. Böyle bir şey okuduk mu? Hayır. Mustafa Kemal başarılarla dolu bir eğitim hayatı geçirmiştir. Arkadaşlar bu bilgiyi biliyoruz ama bildiğimiz bu bilgiyi kendimiz paragrafa eklemememiz gerekiyor. Tam paragrafa göre dediyse paragrafa bilgi eklemiyoruz. Eklersek soruyu yanlış çözeriz. Deniz de gitti. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin eğitim öğretim birliğinin olmadığı bu iki sohbette çok net bir şekilde ortaya çıkıyor.
Evet, şimdi <clears throat> doğru yanlış kısmına geldik. Aşağıda verilen bilgilerde doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfi yerleştirerek yazın demiş. Tik atacağız. Yani doğru olanların D'nin altına tik, yanlış olanlara Y'nin altına tik atacağız. Mustafa Kemal'in çocukluk yıllarının geçtiği Selanik şehri farklı inançlara sahip milletler yaşamaktaydı. Evet, doğru. Arkadaşlar birçok ırktan insan yaşamaktaydı Selanik'te. Aslında bu birçok ulusun bir arada yaşamasını ifade eden bir kelime var. Bazen sorularda çıkabiliyor. Buna da vakıf olun. Kozmopolit yapı. Arkadaşlar bu ifadeyi görürseniz özellikle bir yerde birden fazla ırkın, birden fazla ulusun, birden fazla milletin yaşadığı aklınıza hemen gelmeli. Fransız İhtilali ile Osmanlı'nın Balkan topraklarında milliyetçilik akımı ile huzursuzluklar artmıştır. Arkadaşlar özellikle bin yedi yüz seksen dokuz tarihinde meydana gelmiş olan Fransız İhtilali ile dünyada hak, adalet, eşitlik kavramları yayılmış mıdır? Evet, yayılmıştır ama Osmanlı'yı en çok etkileyen ve Osmanlı gibi çatısı altında birçok milleti barındıran devletleri milliyetçilik akımı etkilemiştir. Çünkü her bir milletin bir devleti olsun düşüncesidir milliyetçilik. O yüzden Osmanlı Devleti'nin milliyetçilik akımı ne yapmış? Huzursuz hale getirmiş. Doğru mu? Evet, doğru. Şuraya doğru yanlışı yazalım. Devam edelim. Birinci Meşrutiyet ile birlikte monarşi, yani ney monarşi? Krallık. Yani aslında mono, mono tek demek zaten. Monarşi yönetimi son bulmuştur. Arkadaşlar Meşrutiyet'in ilan edildiği bin sekiz yüz yetmiş altı yılında monarşi son bulmamış, krallık devam etmiş. Kralın yanında ne olmuş? Meclis. Meclis açılmış. Yani kral var. Kralın yanında halkın temsil edildiği bir de meclisin bulunması söz konusu olmuş. Monarşi kalkmış mı? Hayır. Yani son bulmuş mu? Hayır. O zaman yanlış bir ifade. İkinci Abdülhamit devrinde ortaya konulan kanun esası Osmanlı'daki ilk anayasadır. Evet, doğru. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasıdır. Doğru diyeceğiz. Arkadaşlar aklınıza şu gelebilir. Ya hocam Osmanlı Devleti'nin kuruluşu bin iki yüz doksan dokuz. Burada kanun esasının ilan edilme tarihi bin sekiz yüz yetmiş altı. Yani bu tarihe kadar bir anayasa yok muymuş Osmanlı Devleti'ne? Arkadaşlar kurallar var, kanunlar var ama yazılı bir anayasa söz konusu değildir. Yani söz uçar gider, yazı kalır sözünü burada kanun esası ile gündeme getirmiş Osmanlı Devleti.
Mustafa Kemal ilk askeri okulu okula Manastır Askeri İdadisi'ne başlamıştır. Arkadaşlar Mustafa Kemal özellikle Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde okurken annesi istemese de gizli bir şekilde askeri sınavlara girerek Manastır Askeri İdadisi'ne değil, idadi neydi? Liseydi. Nereye gidecek bu? Ortaokula. Nereye kaydolmuştur? Virgül koyuyorum. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kaydolmuştur. Dolayısıyla liseye kaydolmuş ifadesi yanlıştır. Rüştiye'ye kaydolmuştur. Yani ortaokula. O zaman bu ifade ne çıkıyor? Yanlış çıkıyor. Bir sonraki kısma geçiyoruz. Arkadaşlar burada boşluklar var. Kelimeler verilmiş. Kelimelere uygun bilgilerin yer aldığı kısımlara, boşluklara yerleştireceğiz. Aşağıda verilen kelimeleri ilgili olan kısımlara yerleştiriniz. Bilgilere bakalım. Hatırlatıcı bilgiler veya öğretici bilgiler. Osmanlı Birinci Dünya Harbi'nden nokta nokta ateşkes anlaşması imzalayarak çekilmiştir. Arkadaşlar bu Mondros Ateşkes'tir. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde e, dönemin Bahriye Nazırı Rauf Orbay ve e, Sadrazam Ahmet İzzet Paşa döneminde imzalanmıştır. Şuraya Mondros diyorum. Mondros Ateşkes Anlaşması. O zaman bunu geçiyoruz. Mustafa Kemal İtalyanlara karşı nokta nokta savaşında mücadele vermiştir. Arkadaşlar Mustafa Kemal özellikle gönüllü olarak gazeteci Şerif takma ismiyle deşifre olmamak için nereye geçmiştir? Trablusgarp'a geçmiş ve İtalyanlara karşı nerede mücadele etmiştir? Trablusgarp'ta. Bunu da geçtik. Evet, bir sonraki kısma geçiyoruz. Evet, neyi işaretlemiştik biz? Mondros'u bulmuştuk. Trablusgarp bulmuştuk. Diğerleri arasında bilgiye ulaşacağız. Mustafa Kemal askeri okulları bitirdikten sonra nokta nokta şehrinde ateşe militer olarak, yani ateşe militer nedir arkadaşlar? Askeri elçidir. Yani o gittiği yerde askeri anlamda meydana gelen gelişmeleri merkeze bildiren kişidir. Arkadaşlar bu şehir özellikle nedir? Sofya'dır. Sofya'da buraya yazıyoruz. Devam ediyoruz. Mustafa Kemal nokta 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 den kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuştur. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in son eğitim gördüğü kademe Harp Akademisi'dir. Osmanlı'nın başkentinde bulunur ve buradan Mustafa Kemal kurmay yüzbaşı olarak ilk görevi neresi? Şam'a atanacak. O zaman buraya Harp Nesi yazıyorum. O zaman bunu da bulduk. Geriye ne kaldı? Yıldırım kaldı. Şuraya da Yıldırım yazıyorum ama bilgiyi yine de paylaşacağız tabii ki. Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde görev alan Mustafa Kemal Suriye cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı yapmıştır. Bir sonraki kısma geçtik. Arkadaşlar bu kısımda da eşleştirme yapacağız. Hangi bilgi hangi kavramla alakalı ise onunla eşleştireceğiz. Mustafa Kemal'in eğitim hayatı ile ilgili verilen bilgileri ait olduğu okullar ile eşleştiriniz. Bakalım. Bu da bilgi sorusu ama öğretici bir bilgi kısmıdır burası. Eğitim hayatının başladığı okul. Aslında bir önceki sayfalarda bundan bahsetmiştik. Eğitim öğretim hayatı nerede başlamıştı? Selanik'te. Evet. Burada mahalle mektebini görüyoruz. Selanik'te. Selanik Mahalle Mektebi. O zaman bunu burayla eşleştirdim. Devam ediyorum. Namık Kemal ile tanıştığı eğitim kademesidir. Arkadaşlar burada Namık Kemal ile tanıştığında deyince öğrenciler işte merhaba ben Mustafa Kemal, ben de Namık Kemal değil. Namık Kemal'in eserleriyle tanıştı. Namık Kemal'in yazmış olduğu kitapları okumaya başladı. Kademeyi soruyor aslında. Mustafa Kemal'in Namık Kemal'in eserleriyle tanışması aslında e, sınıf arkadaşı Ömer Naci sayesinde olduğunda ek bilgi olarak ekleyelim. Bu kademe lise yıllarıdır. O da liseye ne demiştik? İdadi demiştik. Manastır Askeri İdadisi. Onu da buraya verdik. Osmanlı başkentinde okuduğu okullardan birisidir. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in Osmanlı başkentinde okuduğu iki okul vardır. İlki Harp Akademi, pardon, Harp Okulu'dur. İkincisi son okuduğu askeri okul Harp Akademisi'dir. Dolayısıyla Harp Akademisi ve Harp Okulu'nu arayacağız. Bakın Harp Okulu burada. O zaman Harp Okulu'nu neyle eşleştireceğiz? Burayla eşleştireceğiz. Batı tarzı eğitim gördüğü okuldur. Arkadaşlar bir önceki sayfalarda görmüştük. Annesiyle babası özellikle Mustafa Kemal'in eğitime başlayacağı okul konusunda itilafa düşmüştü. Annesi geleneksel eğitim veren mahalle mektebi demişti. Babası Ali Rıza Bey Şemsi Efendi, Batı tarzı eğitim veren Şemsi Efendi okulu demişti. Dolayısıyla Batı tarzı eğitim gördüğü okul Şemsi Efendi okulu diyoruz. Geriye ne kaldı? Selanik Askeri Rüştiyesi kaldı. Kendisine Kemal ismini veren matematik öğretmeni ile tanıştığı okuldur. Selanik Askeri Rüştiyesi'dir burası. Arkadaşlar niye Kemal ismini vermiş? Yani matematik öğretmeni ismi Mustafa, öğrencisinin ismi Mustafa. Aslında matematik öğretmeni de Namık Kemal'den çok etkilenen, Namık Kemal eserlerinden çok etkilenen bir öğretmen olması sebebiyle Namık'ın, Namık Kemal'in Kemal ismini ona uygun görmüştür ve ona Kemal ismini vermiştir.
Arkadaşlar bu çalışmamız burada son buldu. Umarım katkı sağlamıştır sizlere. Bir sonraki çalışmalarda birlikte olma dileğiyle hoşça kalın ama hocalara geldikte kalın. Görüşmek dileğiyle.